Gazipaşa açıklarında yaşanan 5.2 büyüklüğünde beklenmedik deprem, Jeofizik Fizik Mühendisleri Odası Alanya temsilcisi Erman Kaptanoğlu tarafından değerlendirildi. Afrika plakasının Anadolu plakasının altına doğru girmesi sonucu depremin oluştuğunu ifade etti.
Dün itibariyle saat 15.44 sularında Gazipaşa'nın yaklaşık 43 kilometre açığında deniz içerisinde 80 ile 90 kilometre derinlikte büyüklüğü 5.2 olan bir deprem meydana gelmiştir. Bu deprem ilçemiz başta olmak üzere Akdeniz'in bütün il ve ilçelerinde hissedilmiştir. Bunun sebebi ise derin bir deprem olmasıdır. Derin depremler sismik dalgaların yayılması prensibine göre odak derinliği fazla olduğu için daha uzak yerlerden hissedilmektedir. Bu deprem Ege Kıbrıs yayı dediğimiz Hatay'dan başlayıp Kıbrıs'ın güneyinden devam eden ve bir kısmı Antalya'nın Aksu ilçesinin içerisine doğru bindirme yapan, hatta oradan Burdur'a devam eden, diğer kısmı ise Rodos'un güneyinden Girit Adası'na ve oradan Yunanistan'a devam eden bir dalma batma zonunun etkisiyle oluşmuştur. Bizim buna dalma batma zonu dememizin sebebi Afrika plakasının Anadolu plakasının altına doğru yaklaşık 17 derecelik bir açıyla dalmış olmasıdır. Ve bu dalım, kaktırma daha doğrusu Anadolu plakasını her sene 3 santim, 3-3,5 santim kadar kuzeye doğru ittirmektedir. Zaten Toros Dağları'nın oluşma sebebi de budur. Bu ittirme sebebiyle Kıbrıs ile Türkiye anakarası arasında yer alan Akdeniz havzasındaki bazı sismik kırılma boşluklarında, zonlarında baskıya sebebiyet vermektedir. Ve bu baskı sebebiyle bu zonlarda kırılma meydana gelmektedir ve deprem oluşmaktadır. Dün oluşan bu depremin de derinliği itibariyle Afrika plakası üzerinde meydana geldiğini söyleyebiliriz. Bu yüzden de yıkıcı bir etki yaratmadığını düşünmekteyiz. Anadolu plakası altında Afrika plakası yaklaşık 30 kilometre derinlikten dalım yaptığı bilinmektedir. Eğer bu deprem daha sığ, yani 30 kilometrelik bir derinlikte ve 6 büyüklüğünden daha büyüklükte bir deprem yaratsaydı Alanya ve civarında tabii ki hasara sebebiyet verebilirdi. Fakat yine de sakinliğimizi korumalıyız. Çünkü bu bölgede oluşan depremler genellikle Afrika plakası üzerinde meydana gelen derin depremlerdir. Sonuç olarak depremin büyüklüğü ne olursa olsun bu gibi depremlerde tedirginlik duymamamız için gereken tek şey oturduğumuz yapıların iyi bir mühendislik hizmeti almasından geçer.